Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar, talim tecvid derslerimizden bugünkü dersimiz İhlas Sure-i Şerifi. Bir besmele ile başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Doğrusu bu arkadaşlar. Her surenin başında bu kadar çalışmaya gayret edeceğiz inşallah. Evet. İhlas Suresindeki ilk harfimiz arkadaşlar kalın harftir. İkincisi ince harftir. Kalını inceye bağlarken burada mahreç hatası yapmayalım. Kul veya kül şeklinde değil. Kalın harfin hakkını vereceğiz. Lam, ince harfin hakkını da vermemiz gerekiyor. Yani şöyle kul, ku'dan lama ince geçiş yapacaksın ki lam ince olduğunu anlasın. Kul, tamam mı? Huvallahu, huve. Arkadaşlar burada lafzatullah kuralı var. Lafzatullah kuralını hemen söyleyeyim. Lafzatu, neden söylüyoruz bunu kural olarak? Çünkü lam ince harf ya. Lam ince harfti ya. İnce harfi nasıl okuyorduk biz? L şeklinde okuyorduk. Ama lafzatullah'taki lam kalın okunuyor ya. Neden okunduğunu şimdi söylüyorum. Lafzatullah'tan önceki harf kalın veya ince olması hiç fark etmeksizin harekesi üstün veya ötüre ise lafzatullah'ın lamı kalın okunur. Mesela huvallahu burada olduğu gibi ya da Resulullahi. Resulul, bakın lamı duyuyor musunuz? Resulul. Bunu duymamız lazım. Burada ne duyacağız? Huvallah. Burada da kalın. Esre olursa harften harf ince veya kalın olması fark etmez. Lafzatullah'tan önceki harfin harekesi esre ise bu lam ince okunacak bu sefer. Bir misal verelim. Billah, billah, vallah değil bakın. Vallah değil. Billah, hafif şapkalı A koyarak okuyacaksınız. Sırası geldi mi onu da göreceğiz inşallah. Evet. Kuralımıza göre nasıl okuyoruz? Huvallahu, huvallahu, ehad. Şu D arkadaşlar ayet sonu olduğu için cezim aldı. Bu bir. İkincisi, bu D kalkale harflerimizden bir tanesidir, sayıyorum. Kaf, T, B, Cim, Dal. Bu harflerimiz cezimli olarak geldiği zaman mutlaka patlamalı. Şu anda size ben kalkale kuralını söylemiş oldum. Saydığımız tecvidlerin dışındaki bir kuraldı bu. Kalkale harflerinden bir tanesi cezimli olursa mutlaka patlatarak okumamız lazım. Şimdi söyleyeceğim. Yoksa harf kayar. Sen şimdi bunu patlatarak okumazsan ehad dersin. Sonra T koyarsın. Ahmet kelimesindeki D'yi T'ye çevirdiğin gibi. Mehmet kelimesindeki T'yi D, D'yi T'ye çevirdiğin gibi. Bakın herkesin kimliğini Mehmet yazar T ile. Ama Arapçadaki ifadesi D'dir. Muhammed yazar. Bakın aynen çıktı işte karşımıza. Muhammed değildir o. D iledir. Muhammed. Tamam mı? Türkçe'de tabii söylene söylene şeye çevrilmiş. Mesela benim ismim. Benim ismimi herkes Sat ile okuyor. Yusuf diyoruz değil mi? Yusuf.
Su. Halbuki benim ismimin içerisinde S harfi var. Doğrusu Yusuf'tur. Ama Türkçe'de biz bunu bu şekilde kullanıyoruz. Evet, çok uzattık herhalde. Aklınızı helal edin. Kul huvallahu ehad. D harfi cezimli olduğu zaman patlatarak okuyoruz. Bir tane daha gelecek inşallah. Evet. Bakın burada yine lafzatullah kuralı var. Bu da e, tecvid kurallarından bir tanesi arkadaşlar. Saydıklarımızın dışında. Lafzatullah'tan önceki harfin harekesi üstün veya ötre ise lafzatullah'ın lamı ince olmasına rağmen kalın okunur dedik. Burada da aynı şey geçerli. Allahu, Allahu, Allah, la duyuyor musunuz? Ella demiyorum. Billahi'deki gibi. Billahi'de ince kullanmıştık. Burada Allahü demiyoruz. Allah kalın okuyorsunuz. Allahu samed. Buradaki D de arkadaşlar kalkale harfi. Ayet sonu olduğu için bunun e, ötürü olduğuna bakmayın. Bu cezime döndü. Allahu samed. Yani yarım hareke koyun oraya. Sanki yarım e, esre varmış gibi. Allahu samed şeklinde durmanız lazım. Geçiyoruz. Lem yelid. Bakın kalkale. Bir tane daha gelecek. Şu ana kadar dört tane gördük. Buradaki orijinal cezim. Buradaki cezim, D'deki cezim, orijinal cezim. Lem yelid, lem yelid şeklinde patlatman lazım. Ve lem yuled, ve lem yuled. Tamam mı arkadaşlar? Lem yelid ve lem yuled şeklinde okuyoruz. Geçiyoruz. Burada bir kural daha gelecek. Ve lem yekün lehü diye okumayacağız. Öyle yazıyor ama hemen bir kural söylüyorum. Burada bilagunne kuralı var. Bilagunneyi tecvid dersinde göstereceğiz bundan sonraki derslerde. Cezimli nun veya tenvinden sonra. Tenvin ne demekti? İki üstün, iki ötre, iki esre. Kural olarak aynı. İki üstün, iki ötre, iki esre ve cezimli nun. Bu dört taneden sonra lam veya ra gelirse bu nun onlardan birine döner. Ya lamsa lama döner, ra ise ra'ya döner. Burada sakin nundan sonra, yani cezimli nundan sonra ne gelmiş arkadaşlar? Sakin nundan sonra e, L gelmiş. İklap harflerinden bir tanesi. Şu nunu ne yapıyoruz? L'ye çeviriyorsunuz. Ne yap? Nasıl okuyoruz o zaman? Küllehü, küllehü değil, küllehü. Tamam mı? Ve lem yeküllehü küfüven ehad. Burada da izhar var. İzhar ne demek? Olduğu gibi aşikar ederek okumak demek. Şu anda bizim okuyuşumuzu değiştirmediği için bunu kural olarak söylemiyorum. Zaman gelince okuyacağız. Sadece şurada tenvin olan D'yi cezime çeviriyoruz. Ayet son olduğu için. Onu da yine patlatarak okuyacağız. Toplu okuyalım. Ve lem yekun lehu küfüven ehad. Ve lem yekun lehu küfüven ehad şeklinde. Bir toplu okuyalım, bitirelim arkadaşlar.
Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfuven ehad. Şunu çok farklı söylenişini duyuyorum. Hatta kulhü'yü de söylerken adam diyor ki kulfü'yü okudum diyor. Kulfü. Kulfü ne ya? Kulhü diyeceksen de ya da diyemiyorsan İhlas Suresi de. Bir de şu küfüvende çok takılmalar çıkıyor karşımıza. Çok sık duyuyoruz. Küfüvendir bunun doğrusu arkadaşlar. Rabbim hepimizi muhafaza etsin. Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla okumayı hepinize, hepimize ikram eylesin. Vesselam.